Amerika Birleşik Devletleri dost mu, düşman mı? Soru bu. İşte bu soruya yönelik de bir araştırma yapıldı. Areda Survey tarafından, araştırma şirketi tarafından halka soruldu bu soru ve çarpıcı yanıtlar var. Biz de burada o yanıtları bir kısmını aktardık. yirmi dokuz otuz Nisan'da yapılıyor bu araştırma ve bin sekiz yüz doksan beş kişinin katılımıyla bu sonuç ortaya çıkıyor. Ve vatandaşlar Amerika Birleşik Devletleri'ni Türkiye'nin dostu olarak görmüyor. Araştırma sonuçları bize bunu söylüyor. Şu soru soruldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin dostu olduğuna inanıyor musunuz sorusu soruldu. Evet, inanıyorum diyen kesim çok küçük bir kesim, yüzde beş buçuk seviyesinde. Hayır, inanmıyorum diyen kesimse yüzde doksan dört virgül beş olarak tespit edildi. Ve e, A B D'nin Türkiye'nin stratejik ortağı ve müttefiki olduğuna inanıyor musunuz diye yine bir soru yöneltildi. E, orada da benzer rakamlar e, çıktı. yüzde altı nokta yedisi evet inanıyorum diyor. yüzde doksan üç nokta üçü oldukça büyük bir kesim hayır inanmıyorum diyor. Elbette son yıllarda, son dönemde özellikle Amerika Birleşik Devletleri arasında ve Türkiye arasında gerilen ilişkiler var. Neredeyse kopma noktasına gelen ilişkiler var. Bunların bu sonuçlar üzerinde ciddi etkisi olduğunu tahmin ediyoruz. Ee, başka sonuçlar da var. Hepsini buraya yansıtmadık ama detaylı konuşacağız. Areda Survey Genel Müdürü Yusuf Akın canlı yayın konuğumuz. Sayın Akın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökhan Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Belki birkaç yıl önce bu araştırma yapılsaydı bu kadar net sonuçlar görmeyebilirdik ama son dönemde çok ciddi gerilen ilişkiler var. Birçok konu başlığında iki ülke ayrılıyor ki bir sözde soykırım açıklaması da bu artık son nokta oldu. Siz bu çıkan sonucu nasıl okudunuz? Neye bağladınız?
Evet Gökhan Bey, öncelikli olarak e, müsaadenizle meselenin e, hukuk, siyaset ve kamuoyu algısı bağlamında değerlendirilmesinin, bu üç başlıklı değerlendirilmesinin daha makul olacağını değerlendiriyoruz. E, öncelikli olarak hukuk bağlamında bir hukukçu değiliz ama e, kısmi hukukçuların yaptığı değerlendirmelerden e, anladığımız kadarıyla öncelikli olarak e, soykırımı Birleşmiş Milletler'in belirleyeceğini, tanımlayacağını biliyoruz. Ve bununla birlikte soykırımın etnik veya dini bir grubu sadece bu nedenden kaynaklı olarak tamamen veya kısmen yok etmeye yönelik bir hamle olduğunu tanımlıyor e, hukuk. Bu bağlamda Almanya'daki e, Yahudi soykırımı, e, Srebrenica, Srebrenica'daki e, Bosna'da yaşanan soykırım ve Ruanda'da e, yaşanan soykırım, evet uluslararası olarak bir soykırım olarak tanımlanabilmektedir. Ancak e, bin dokuz yüz on beş olaylarıyla ilgili, hatta ki Perinçek davası olarak da bilinen kamuoyunda İsviçre'deki e, bu soykırımı kabul etmemeyi cezalandıran e, kararın, İsviçre kararının ifade özgürlüğünü ihlalden dolayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nce de e, mahkum edildiğini değerlendirecek olursak şu şekilde diyebiliriz ki Biden'ın açıklamalarının hukuki olarak hiçbir temeli yoktur ve bununla birlikte de e, vatandaş algısının da bu bağlamda olduğunu değerlendirebiliriz e, Gökhan Bey.
Hı hı.
Ee, ki belki de bu konuyla alakalı en son ağzını açması gereken e, ülke olarak değerlendirilebilecek Amerika'nın da e, bu konuyla ilgili e, çok e, cüretkar bir şekilde e, bu ifadeleri kullanmış olması hukuki anlamda dediğimiz gibi yok hükmünde sayılabilecek e, bir değerlendirmedir.
Hı hı.
Siyaset bağlamında değerlendirecek olursaksa, olursak, olur isek Biden'ın seçim kampanyasındaki bir vaadini gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ancak bununla birlikte Türkiye'nin e, strateji, Türkiye'siz bir strateji planlamasının e, tarihin, e, sosyolojinin, bu toprakların coğrafyasının yok sayılması olduğunu da değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Ve şunu da bilmeliyiz ki dünya üzerinde böyle bir güç yok. Dolayısıyla bu coğrafyada e, herhangi bir strateji e, yapılacaksa burada Türkiye'nin her halükarda masada olması e, anlamlıdır ve gereklidir. Aslına bakarsak biz e, belki de tüm ilişkilerde olduğu gibi devletler arası ilişkilerde de salt işte ya kara sevda olacak veya e, işte bir e, kan davası olacak şeklinde, yani iki uçta meseleyi değerlendirmememiz gerekli. Makul düzeyde konunun e, anlaşmayla, uzlaşmayla gidebileceği bir ilişkiyi tesis etmek her iki tarafın da avantajınadır diye değerlendiriyoruz ve e, Türkiye'nin varlığı, Türkiye'nin önemi e, iç politika malzemesine e, harcanamayacak kadar da değerlidir.
Hı hı.
Bu bağlamda e, Amerika Birleşik Devletleri'nin F otuz beş, e, S dört yüz yaptırımları ve daha sonrasında e, P K K Y P G desteğini de e, göz önünde bulunduracak olursak kronolojik olarak belki de son kozunu da bu ilişkide e, öne sürdüğünü değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Yani dolayısıyla Türkiye'nin varlığı ve dostluğu e, bir seçim vaadine harcanamayacak kadar değerli bir e, husustur.
Hı hı.
Siyaset bağlamında da meseleyi bu şekilde değerlendirmenin daha makul olacağını e, görüyoruz. Peki kamuoyu algısı bu konuda nedir? Bu bağlamda e, hem de konumuzun özüne e, gelecek olursak, az önce sizin de künyesini paylaşmış olduğunuz araştırmada biz birçok soru yönlendirdik e, e, katılımcılarımıza.
Burada yüzde doksanın üzerinde e, yani bütün partilerin ve tüm ittifakların oy oranlarının çok çok üzerinde bir toplumsal uzlaşı e, bağlamında da değerlendirilebilecek e, nitelikte e, Biden'ın e, bu sözde soykırım, soykırım iddiasına karşı duruşun olduğunu görüyoruz. E, sözde Ermeni soykırı açık, soykırımı açıklamasını yanlış buluyorum diyen oranın yüzde doksan nokta dokuz olduğunu, soykırım iddialarına, soykırım iddialarına, sözde soykır, Ermeni soykırım iddialarına inanıyor musunuz diye sorduğumuzda yüzde doksan nokta ikinin hayır böyle bir iddiaya inanmıyorum şeklinde e, görüşünü beyan ettiğini görüyoruz. Bununla birlikte e, Biden sizce böyle bir açıklamayı niçin yaptı diye sorduğumuzda da siyaseten Türkiye'yi sıkıştırmak için şeklinde bir e, kararda yüzde doksan birin birleştiğini görüyoruz. Yani e, bu da tabii taraflar şu anda e, orada yeni bir e, yönetim e, hük- hükümete geldi, e, yönetime geldi Amerika'da da. E, şu anda aslına bakarsak taraflar birbirlerini tartıyorlar şeklinde de değerlendirebiliriz. Yani biraz eli yükseltmek için belki de en önemli kozlarını ilk başta oynadılar şeklinde bir değerlendirme yapabiliriz. Amerika'nın Türkiye'nin stratejik ortağı veya müttefiki olduğuna inanıyor musunuz diye sorduğumuzda da az önce sizin de e, belirtmiş olduğunuz gibi yüzde doksan üç nokta üç oranında e, ben buna
Hı hı. O, o nokta e, e, evet. O, o noktada tamam dost e, olarak görülmüyor ama bu, bu da çarpıcı. Yani e, müttefik olarak da e, görülmüyor, e, inanılmıyor daha doğrusu halk tarafından. E, burada e, birçok konu başlığı vardı. Yayının başında da ifade ettim. E, işte CAATSA yaptırımlarından tutun, e, FETÖ'nün iadesi konusu, Suriye'deki konular, birçok konu başlığında iki ülke ayrılıyor. Örneğin Rusya örneğine baktığımızda Rusya'da da ayrıldığımız konular var ama e, iki ülkenin faydasına olabilecek işler yine ortak buluştuğu noktalar var. Burada sanki e, e, halk tamamen inancını kaybetmiş gibi mi? Yani iki ülke o kazan kazan mantığıyla artık bundan sonra hareket edemeyecek gibi bir inanç da mı taşımış oluyor e, halk tarafından?
Evet Gökhan Bey, evet Gökhan Bey şu şekilde e, belki katılımcılarımızın her birisi uluslararası uz-, e, ilişkiler uzmanı değildi, güvenlik uzmanı değildi.
Hı hı.
Ama biz iki bin on dokuz yılında da sosyometre çalışmalarımız kapsamında güvenli bölge oluşturulmasıyla alakalı Amerika'yla e, görüşmeler yapılırken yine vatandaşlarımıza, e, vatandaşlarımıza bazı sorular yönlendirmişiz. O e, araştırmadan da bazı verileri paylaşmak istiyorum sizinle. iki bin on dokuz verisi, Ağustos iki bin on dokuz verisi Gökhan Bey bunlarda. Suriye'nin kuzeyinde oluşturulması kararlaştırılan güvenli bölge konusunda Amerika'ya güveniyor musunuz diye sorduğumuzda da vatandaşın yüzde doksan bir nokta birinin hayır güvenmiyorum şeklinde görüşünü beyan ettiğini ve sizce Amerika Türkiye ile yaptığı anlaşmaya sadık kalır mı diye sorduğumuzda da yine doksan bir oranında hayır cevabını verdiğini görüyoruz.
Yani e, belki her birimiz bu alanların uzmanı değiliz ama güçlü bir Anadolu insanı ferasetini görüyoruz burada. Yani e, elbette biz bütün anlamda, e, bütün alanlarda uzlaşmak zorunda değiliz belki. Ama asgari mutabakat e, seviyesinde de ilişkilerin yönetilmesi bağlamında karşı tarafta, karşı tarafın e, çok inandırıcı bir kamuoyu algısının olmadığını en azından Türkiye bağlamında değerlendirebiliriz ki biz Orta Doğu'nun da birçok ülkesinde araştırma yaptık ve yaptığımız o araştırmalarda hem Amerika'nın hem de Türkiye'nin e, yerini ve kamuoyundaki algısını e, görme fırsatı yakaladık. Bu bağlamda değerlendirildiğinde özellikle Orta Doğu ve Kafkasya politikalarını e, tekrardan belki de revize etmeye gayret eden Amerika'nın e, Türkiye olmaksızın bu e, stratejisini uygulayabilmesi e, olmayacak duaya amin demek gibi bir şey anlamına gelebilir Gökhan Bey.
Peki, Areda Survey Genel Müdürü Sayın Yusuf Akın, çok teşekkürler katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Günün ardından devam ediyor.